Einmal schön lächeln, jawohl.
Kuşadası'nın simgesi olan Güvercin Ada iki bin yirmi yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne eklenmiştir. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren Ege Denizi'nin en önemli turistik yolcu limanı haline gelen Kuşadası Limanı özellikle Efes, Meryem Ana, inanç turları, alışveriş turizminin etkisiyle kruvaziyer sektöründe ülkemizin en öncü ve en önemli yolcu limanı olmuştur. Pandeminin etkisiyle geçen iki bin yirmi yılında Kuşadası'na sadece üç gemi gelmiş. iki bin yirmi bir yılının Haziran-Ekim döneminde kruvaziyerin Doğu Akdeniz'de tekrar seferlerine başlamasıyla on üç gemi limanımıza yanaşmıştır. iki bin yirmi iki yılında beş yüz altmış gemiyle altı yüz altmış iki bin ziyaretçi sayısına ulaştık. iki bin yirmi üç yılı için bir milyon üzerinde kruvaziyer yolcusu ağırlamayı hedeflemekteyiz. Kuşadası her yıl başta bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana Türkiye'nin müzik alanında düzenlenen ilk ve tek beste yarışması olan Altın Güvercin Beste Yarışması olmak üzere pek çok festival ve etkinliğe ev ev sahipliği yapmaktadır. Altın Güvercin Beste Yarışması bu yıl yirmi altıncı kez düzenlenecek. Geçtiğimiz yıl ilkini düzenlediğimiz Kuşadası Sokak Festivali'nin ikincisinin hazırlıkları devam ediyor. Güzelçamlı Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Dilek Yarımadası, Büyük Menderes Deltası, Milli Parkı sahip olduğu zengin doğal, kültürel ve arkeolojik değerler ile türünün tek, tek örneği olarak kabul edilmektedir. Milli Park, Akdeniz'den Karadeniz'e kadar tüm Anadolu'da var olan bitki türlerinin doğal olarak bir arada görüldüğü doğa müzesi olma özelliğini taşımaktadır. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda on iki İyon kentinin kutsal toplanma merkezi olan Panionion Antik Kenti, Ayayorgi Manastırı, tarihi eski Doğanbey Köyü, Karina ve Hagios Antonios Manastırı da Milli Park sınırları içerisinde yer almaktadır. Milli Park girişinde yer alan Zeus Mağarası'nda her yıl binlerce ziyaretçi ağırlamaktadır. Kuşadası'na geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl daha çok, daha fazla Alman misafirlerimizi bekliyoruz.
Herzlichen Dank, dass Sie nach Kuşadası gekommen sind. Für das nächste erwarten wir Acenteler Kuşadası'nın e, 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 şeyi değişikliğini anlatarak, e, e, tanıtımını yaparak buraya çekmelerini sağlayacağız. Sie das erste Mal in Kuşadası?
Nein, ich bin das dritte Mal in Kuşadası, aber es ist schon ein paar Jahre her. Aber ich war noch nie auf dieser wunderschönen Burg, dieser schöne Abend. In Deutschland ist es jetzt um die Zeit zwar auch schon, wird Sommer, aber es ist immer noch kalt und alle genießen diesen wunderschönen Abend hier.
Üçüncü kez Kuşadası'ndayım. Daha önce e, gelişlerim epey oldu ve çok güzel.
Wie gesagt, es, es sind fünf Millionen Deutsche, es ist noch Luft nach oben, es werden noch mehr kommen, glaube ich, die nächsten Jahre. Also irgendwann ist die Grenze natürlich erreicht, aber ich glaube, die Türkei hat noch Potenzial für mehr ähm, ähm, Gäste aus Deutschland, weil die Türkei sehr beliebt ist äh, bei, bei vielen deutschen Urlaubern und es immer noch einen ganzen Teil von Deutschen gibt, die noch nie in der Türkei waren.
Türkiye Almanya'da çok sevilmektedir. Burada tatile gelen beş milyon turist sayısı yükselecektir. Tabii bu da son bulacaktır. Nereye kadar gideceğini bilemiyorum. Ama kesinlikle umutluyum yükseleceğine dair.
Ege bölgesi, bilhassa Kuşadası en büyük artışlarla girdi. Yani burası gerçekten bizim için Bentour olarak, Bentour ailesi olarak çok önemli bir destinasyon ve geleceği yine eskisi gibi parlak olacak bir destinasyon. Pazarlamada yatırımlar yaptık. Yani ve Almanya işte F V dergisi gibi büyük kurumlar buranın tanıtımına çok değer verdiği için bu basamak basamak büyük adımlarla olmasa da katkı sağladı Kuşadası'nın büyümesine, sayıların daha güzel yer gelmesine. Kruvaziyerler Almanya'sı işte satış sayılarında bayağı bir yükseltme oldu. İşte Türkiye'yi de tekrar Kuşadası'nda çok kruvaziyerler programına koyduğundan dolayı burada büyük bir e, pozitif etkileyeceğine inanıyorum.
Ich war schon öfter auf Veranstaltungen der F V W, aber ich bin das erste Mal hier und äh, es gefällt mir absolut. Ich bin großer Ägäis-Fan. Ähm, wunderschön, ja.
Ee, Birçok kez F V W'nin e, aktivitelerine katıldım fakat ilk kez buradayım, Kuşadası'ndayım ve çok güzel burası.
Das kann man auf jeden Fall sagen. Äh, die Türkei, das Türkei-Geschäft boomt bei uns als äh, T U I und äh, wir sind sehr zufrieden mit der Entwicklung. Äh, und das betrifft alle türkischen äh, Destinationen, nicht nur die Riviera, sondern auch die Ägäis, ja.
Kesinlikle söyleyebilirim, bir artış söz konusudur. Yani biz T U İ olarak bunu e, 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 tasdik edebiliriz. E, görüyorum. Sadece e, e, burada değil, bütün destinasyonlar, yani Ege'ye de diğer yerlere de artış söz konusudur.
Hangi yoldan geleceksen?